Asırlık gelenek bu bayramda sürdü. Kurbanlar kesildi, kazanlar kaynadı. Akardere köyünde et girmeyen hane kalmadı. Burası Edirne'nin Süloğlu ilçesine bağlı Akardere köyü. Yıllar öncesine dayanan bayram gelenekleri hala yaşatılıyor. Kurban sahipleri paylarını alıyor, ardından kalan tüm etler köy meydanında eşit şekilde ailelere dağıtılıyor.
Dışarıdan gelen fakir fukaraya dağıtımını eşit bir şekilde yapmaktayız. Yıllardan beri bu devam ediyor.
Kovasını alan kazanların başına geliyor. Bu sayede köydeki her eve pişmiş et giriyor. Etleri pişiren aşçılar önce duasını yapıyor, ardından hep birlikte afiyetle yeniyor. Dayanışmanın en çok hissedildiği şu günlerde kalpler bu birliktelikle ısınıyor.